Sana.
Bak kalesi <laughs> yana atma.
Çekme.
Al.
Yandık.
Ya yere atma. Al,
Tamam, sürekli şaka yapın demiştim.
Al bakalım.
Seni yendim, seni yendim.
Tamam gözüm. Köpek gözüm işte otursun hani. Öyle mi yaparlar be? Tam gözüm gitti. Al.
Seni yendim, yendim. Oğlum iki sıfıra gelmiştim.
Benim gibi at.
Al.
Nasıl yapış, yapıştırdı önü gözüme çok fena.
Kaydırmak için yanına gel. Kayıyor.
Uf, gözüm acıdı.
Mama.
Kalleş. Kalleş.
Kale. Gol! <laughs> Baba gol attım.
A aferin oğlum.
Gol.
Yendin mi neneyi?
Böyle geçti.
Girdi.
Ay.
Aha. Gol.
Oy.
Gol. Of, yoruldum ben.
Bakın.
Girdi.